Güçlü bir kült yapılanmanın tüm kaderimizi çizdiğine dair bir bakış aslında komplo teorilerinin özünde bu yatıyor. Bir e, sorunu haddinden fazla büyüttüğünüz için bir kötülük tanrısına dönüştürüyorsunuz. Örneğin Yahudiler. E, arasında sebep sonuç ilişkisi olmayan birçok tesadüfi ya da tevafuki e, unsur sadece kurgusal olarak daha sonra ya alt alta sıralıyoruzdur ve bir tablonun içerisinde bize mantıklı gözüküyor olabilir. İnsanlar görmek istediklerini görürler. Sağlıklı düşünmemizi engellediği için komplo teorilerine karşı çıkmamız gerek.
Bülent Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bir süredir medya üzerine konuşuyoruz. En son medya teorileri üzerine konuşmuştuk. Bugün de konumuz aslında yine gündemimizde olan bir başlık. Komplolar ve komplo teorileri. Ee, önce şunu sormak istiyorum ben. Komplo veya komplo teorisi deyince ne anlamalıyız?
Şimdi öncelikle komplo teorileri aslında çok genel bir söylem ama dünyada özellikle bin altı yüzlü ve bin yedi yüzlü yıllarda başlayan bir antisemitizm, yani bir Yahudi karşıtlığı var. Ve e, dünyada özellikle Avrupa'da, e, kıta Avrupa'sında tüm e, kötülüklerin Yahudiler tarafından, e, gizemli güçler tarafından ve bu e, derin bir e, ezoterik yapılar tarafından yönlendirildiği. Dolayısıyla aslında Hristiyanlığın, Yahudiliğin e, çökertilmesi için satanistlerin, şeytana tapan böyle bir e, gizem kültlerinin dünyadaki gelişmeleri yönlendirdiğine dair bir e, inanç ve bir siyasal söylem geliştiriliyor. Ve bu daha sonra antisemitizm dediğimiz Yahudi düşmanlığı, Yahudi karşıtlığının ötesinde Yahudilere yönelik bir nefret söyleminin temelini oluşturuyor. E, ve, ve her taşın altında bir Yahudi arama. E, dünyada aslında gizli bir devletin olduğu, gizli bir yapılanmanın olduğu ve bu gizli yapılanmanın aslında sosyalizmi ve kapitalizmi bizzat kendisinin masa başında e, tasarladığına dair böyle bir çok genel bir e, şey. Daha sonra ne oluyor? Bu hikayeler değişebiliyor ama ortalama olarak işte dünyada bir e, gizemli bir kült var, yapılanma var. O yapılanma aslında her şeyi önceden planlıyor ve aslında bizim gördüğümüz tüm gelişmeler bu gizemli yapılanmanın e, icraatları, hem de böyle tıkır tıkır işleyen bir e, plan çerçevesine gelişiyor. Şimdi böyle bir okuma tarzı var Avrupa'da. Okuma tarzının da tabii ki öznesi Yahudiler. Yani Yahudilerin aslında işte felsefeyi oluşturduğu, Yahudilerin aslında işte e, kapitalizmi ve sosyalizmi bizzat kendilerinin masa başında oluşturduklarına dair bir e, okuma. Daha sonra bu e, özellikle Arap dünyasında ve Osmanlı'da da karşılık buluyor. Ve işte karşımıza Masonlar çıkıyor. İşte masonların aslında her şeyi organize ettiği, dünyadaki işte darbelerden tutun, yani birçok şeyi masonların kontrol ettiğine dair bir inanış var. Yani Yahudiler ve masonlara dönüşüyor. Daha sonra da işte şu anda da işte Illuminati dedikleri böyle bir yapılanma var. E, bu okumaya göre. E, tabii dediğim gibi daha sonra zaman içerisinde değişiyor. Mesela uzaylılar giriyor işin içine. E, bir yerde başka bir grup giriyor. Ama genellikle işte e, dünyayı gizemli güçlerin arkadan e, yönettiği, aslında uluslararası ilişkilerin, siyasetin hepsinin yalan olduğu, bunların hepsinin kukla olduğu, bir yerlerde bu karşımıza çıkan tüm haberlerin daha önceden oluşturulduğunu e, söyleyen bir yaklaşım. Bu bir bakıma da aslında yeni bir kadercilik. Yani önceden çok güçlü bir kült yapılanmanın tüm kaderimizi çizdiğine dair bir bakış aslında komplo teorilerinin özünde bu yatıyor.
Komplo deyince tamamen hayal dünyasında üretilmiş bir senaryo ile mi karşı karşıyayız, yoksa e, belli tarafları hayatın içinde hakikatlerle örtüşen ya da olgularla örtüşen bir olguyla mı karşı karşıyayız? Mesela pandemi bunun bir örneği olarak genellikle ifade ediliyor.
Evet, zaten komplo teorileri dediğimiz ya da komplo teorisi daha büyük planda dediğimiz şey e, bir anlatı ve hiçbir anlatı tamamen yalan ya da tamamen hayal ürünü değildir ki o zaman inandırıcılığı olmaz. Dolayısıyla zaten bir okuma tarzı derken bunu kastediyorum. Yani evet bir gerçeklik var ama biz bu gerçekliği abartarak ve sebep sonuç ilişkilerini birbirine karıştırarak yanlış bir şekilde okuduğumuzda buna biz komplo teorisi diyebiliriz. Yoksa komplo teorisi olması ya da bir konu hakkında komplo teorisi e, iddiasının bulunması orada hiç komplonun olmadığı anlamına gelmiyor. Ya da komplo teorisindeki unsurların hepsinin yalan olduğu anlamına gelmiyor. Ama e, özellikle mesela pandemi örneğini verdiniz ya da Yahudiler örneğinden gidelim. Evet, mesela Avrupa'da dediğim gibi komplo teorilerin geliştiği yer olduğu için, yani ilk doğuma e, yeri orası olduğu için söyleyebiliriz. Mesela Avrupa'da evet Yahudiler bir azınlık olarak çok etkinler ve bu etkinlik ekonomide, felsefede, çeşitli ideolojilerin şeyinde etkin, evet. Yani Yahudilerin buralarda rol aldıklarını biliyoruz. Ama bu Yahudilerin bir yerlerde, gizli bir yerde bunların hepsini tasarladığı anlamına gelmiyor. Bakın bir gerçeklik var. Evet, Yahudiler dediğim gibi felsefede, sanatta, ya birçok alanda Avrupa'da o dönemde etkinler, ekonomide. Ama tüm mesela ekonomik sorunları ya da tüm felsefi sorunları ya da o dönemki tüm işte uluslararası ilişkilerden kaynaklanan Avrupa'daki problemleri Yahudilere bağlamak ve bu buradan bir teori geliştirmek yanlış. Şimdi burada aslında temel gördüğümüz Yani temel okuma hatası şuradan kaynaklandığını düşünüyorum komplo teorilerinde. Sebep ve sonuç ilişkilerini e, ters yüz olarak okuyorlar. Yani aslında sonuç olan bir şey sebepmiş gibi okuyorlar. Sebep olan bir şeye de sonuç olarak e, algılama hatasını geliştiriyorlar. Mesela pandemide gördüğümüz gibi. Mesela evet pandemide bir birçok e, iddia vardı aşılar hakkında. Ama bu acaba e, önceden böyle belirlendiği için mi pandemi çıkmıştı, yoksa pandemi olduğu için mi, yani pandemi çıktıktan sonra bunun üzerinden bir e, işte çıkar elde etmek isteyen şirketler mi vardı? E, yani bunu özellikle mi pandemi çıktı, yoksa pandemi çıkmadan önce bunu tahmin eden ya da bunun risklerini hesap ettiği için bazı kapitalist şirketler bu pandemi üzerinden insanları gütmeye ya da insanları siyasi olarak manipüle etmeye mi çalıştılar? Yani birçok komplo teorisinde benzeri bir şey görüyoruz. Sebep ve sonuç ilişkilerinin karıştırıldığını görüyoruz. Pandemide bunun güzel bir örneği. Ee, bunun tabii Türkiye'de de yansımaları var. Dünyada da yansımaları var. Ve aslında komplo teorilerinin temel e, hatası ya da insanlara verdiği zarar sağlıklı düşünme e, yeteneklerini köreltmiş olması. Çünkü insanları çok konforlu bir e, şeye alıştırıyor aslında komplo teorileri. O, olaylar hakkındaki gerçek sebep-sonuç ilişkilerini rasyonel bir zeminde araştırmak yerine her şeyi bir sebebe bağlıyorsunuz ve o sebebi çok aşırı abartıyorsunuz ve aşırı abarttığınızda da e, konuyu aslında böyle büyük gizemleri çözdüğünüzü falan zannettiriyor bu size. E, büyük şifreleri çözmüş oluyorsunuz ama aslında e, karikatürize etmiş oluyorsunuz. Sorunu anlamak yerine aslında yanlış anlamak, hatta karikatürize etme durumuna düşürüyor. Bu da aslında yine komplo teorisinin içerisinde de yer alan bir şey. Bir e, sorunu haddinden fazla büyüttüğünüz için bir kötülük tanrısına dönüştürüyorsunuz. Örneğin Yahudiler. Yani her şey gerçekten Yahudilerin kontrolündeyse ya da her şey Amerika Birleşik Devletleri'nin kontrolündeyse ya da her şey işte bilmediğimiz o gizemli kült yapılanmanın ya da yapılanmaların kontrolündeyse bu bizim artık o sorunu çözmek için bir irade ortaya koymamızı anlamsızlaştırıyor. Çünkü yani dükkanı kapatıp gidelim yani, eğer bunlar her şey önceden belirlenmiş ve böyle tıkır tıkır işleyen bir plansa o zaman bizim e, yani bu aslında bir teslimiyeti de alt metin olarak beraberine getiriyor. Yani o zaman o sorunu çözmeye yönelik bir e, çaba sarf etmemize gerek yok. Çünkü bu kadar yani tanrısal bir şekilde işleyen bir e, plan varsa o zaman sadece buna teslim olmamız gerekir. Mesajını da aslında komplo teorileri içinde barındırıyor. İkinci sorun da şu komplo teorilerinde gördüğüm kadarıyla.
E, sorunun gerçek sebeplerine inemiyoruz. Dolayısıyla sorunu gerçekçi bir şekilde eleştirme imkanımızı elimizden alıyor. Örneğin pandemi. Şimdi pandemi ve aşılar, değil mi? Mesela bunun üzerine çok fazla komplo teorisi var. Şimdi bu bizim aslında kapitalizmin, e, şirketlerin aşıları mesela e, tekellerini alması, patent haklarını almasını mesela eleştirmemizi, tartışmamızı sağlıklı bir zeminde engelleyen bir şey. Yani eğer hastalığı bu şirketler önceden çıkarttı vesaire gibi bir komplo teorisi üzerinden gidersek bu şirketleri gerçekçi anlamda sağlığı nasıl tekelinize alıyorsunuz? Sağlık nasıl olur da mesela Küba'da ya da başka yerlerde aşı çalışmaları vardı, ücretsizdi mesela. Bunu mesela engellemeye çalıştılar. Sonra yine aşı şirketleri e, patenti aldığı için bunu bir meta olarak, yani bir mal olarak satmaya çalıştı, sattı ve bundan zenginleşti. Mesela bizim bunu tartışmamızı engelliyor bu diğer tartışma, yani işte bunların önceden hazırlandığı, yapıldığı, işte insanları kısırlaştırmak için yapıldığı, katliam için üretildiği falan gibi hani çok aşırı abartı böyle komplo önceden belirlendiğine dair e, hastalığın gibi iddialar aslında bahsettiğim bu asıl tartışmayı da engelleyen, manipüle eden bir şey. Dolayısıyla e, bizim sağlıklı bir şekilde sorunları tartışmamızı da engelliyor komplo teorileri. Yani mesela işte bunun bir başka örneği Büyük Orta Doğu Projesi. Yani şimdi bölgede birçok tartışma var, birçok işte diktatörlük var, birçok uluslararası ilişkiler sorunu var. Ama siz bunu sadece Amerika Birleşik Devletleri'nin işte bir B O P diye bir projesi varmış, oraya bağlıyorsunuz. Yani oradaki birçok sosyolojik faktörü, işte diktatörlükler, işte orada az gelişmişlik, o diktatörlüklerin Batı ülkeleriyle olan çıkar ilişkileri, sosyolojik olarak oradaki farklı katmanların sıkışmışlığı, çeşitli özgürlük talepleri, insan hakları talepleri, bunların hiçbiri önemli değil. Hepsi bir anda flulaşıyor ve sadece işte bir yerde Condoleezza Rice oturmuş, B O P diye bir şey oluşturmuş. İşte Türkiye ile İspanya'yı eş başkan yapmış ve tıkır tıkır e, Arap Baharı diye bir şey çizmişler ve aslında her şey öyle oluyormuş gibi anlattığınızda hem Amerika'nın mesela Amerika Birleşik Devletleri'nin bu konudaki e, aktörlüğünü aşırı abartmış oluyorsunuz. Hem oradaki sosyolojik gerçekliği göremez hale geliyorsunuz. Hem de diktatörlükleri de mesela temize çıkartmış oluyorsunuz. Şimdi bakın komplo teorisi mesela bizi bu konuda e, nasıl yanıltıyor? Ya da işte mesela Doğu Türkistan meselesi. Evet, Amerika Birleşik Devletleri ile Çin arasında bir çıkar çatışması var. Bundan dolayı da düşmanımın düşmanı dostumdur E, do, e, çıkar ilişkisi dolayısıyla Batı medyası ve Amerika Doğu Türkistan e, meselesini fazlaca sahipleniyor. Evet, bakın bu bir gerçeklik ama mesela e, bir komplo teorisinde işte aslında Doğu Türkistan'da hiçbir şey yok ve Çin'de aslında insanlar çok mutlu ve Amerika Birleşik Devletleri orayı bir terör şeyi olarak kaşımaya çalışıyor. Mesela bu bir te, e, komplo teorisi. Yani hiç olmayan bir şeyi aslında varmış gibi bize gösterdiğine dair bir iddia mesela sunuluyor. Mesela bu örnek de güzel aslında konuşulabilir. Yani Doğu Türkistan meselesini okumamızı engelliyor. Yani Doğu Türkistan'ın neden bu halde olduğu, Çin, Çin'in orada Uygurlara uygulamış olduğu insan hakları ihlalleri, bunun abartılı olup olmadığını dair sağlıklı, sağduyulu konuyu tartışmamızı, araştırmamızı engelliyor mesela bu ulusalcı, özellikle işte Çin yanlısı komplo teorisi.
Şimdi hep genelde siyasal alan üzerine bu kurgular ortaya çıkıyor ya da konuşuluyor. Fakat bununla birlikte bu olayın bir de teolojik yönü var. Yani mesela Semitizm, antisemitizm konusu, Siyonizm konusu ya da Büyük Ortadoğu Projesi'nin altyapısında bir de dini bir takım hassasiyetler ya da zaaflar, anlama biçiminde zaaflar var. Ee, ve burada ortaya çıkan politik figürler de ya da dini figürler de o teorileri besliyor. Yani işte örneğin Saddam'ın işte figürlerinin öldüğü, kendisinin ölmediği, Kaddafi ile ilgili böyle çok şey konuşuluyordu vesaire. Ee, burada iki soru olarak birincisi bu tarz teoriler ne ta, e, nasıl e, politik zaafların üzerine kendini inşa ediyor? İkinci olarak da ne tarz dini anlamadaki zaaflar üzerine kendini inşa ediyor?
Şimdi tabii dediğim gibi e, konuşmanın başında ifade ettiğim gibi yani komplo teorisinin olması komplonun olmadığı anlamına gelmiyor bir. İkincisi, komplo teorilerini zaten inanç haline getirmiş kült gruplar var dünyada ve İslam dünyasında ve tüm dünyada. Dolayısıyla bunlar kendi hani kendini gerçekleştiren kehanet e, diyebileceğimiz şekilde kendi komplolarını da aslında fiilen ortaya koymaya çalışıyorlar. Örneğin Fethullahçılar gibi ya da işte Siyonistler gibi ya da işte e, Mormonlar gibi, yani ya Scientology tarikatı gibi Amerika'da. Yani zaten e, teolojik olarak işte bir Mesih'in, işte, işte evangelistler gibi bir Mesih'in e, geleceğini e, ne dair bir inanç üzerine kurulu ya da Mehdi'nin geleceğine dair bir inançları var ve bunun üzerine de siyaseti dizayn etmeye çalışıyorlar. Bir de böyle bir boyutu var. Yani komplo teorisinin olması komplonun olmadığı anlamına gelmiyor derken bunu kastediyorum. Evet, böyle bir e, unsur söz konusu. Yine e, siyasete yön vermek için çeşitli siyasi görüşler, mesela Nazizmin e, ezoterik boyutları var. Ve bu ezoterizmi e, fiilen uygulamaya çalışıyor. Ya da işte Siyonizmin e, ya da işte İran'daki Hüccetiye e, grubunun bu tarz e, ezoterik Dünyayı komplolar üzerinden okuyan ve bunu bizzat pratize etmeye çalışan siyasal söylemleri var. Doğru. Ama bu söylemlerin tüm e, siyaseti etkilediği ya da tüm siyaseti e, yönlendirdiği, kontrol ettiği gibi bir e, paranoyaya yol açması aslında tamamen bilgi kirliliğine ve dezenformasyona yol açıyor. Yoksa e, tabii ki ezoterizmi çalışan, dinler tarihi çalışan insanlar bu kültlerin e, çoğu zaman işte çeşitli suikastler, mesela Japonya'da bir e, tarikat ne yaptı? İşte metroya sarin gazı attı. Yani kendi ideolojik şey inançları dolayısıyla orayı yönlendirmeye çalıştı. Ya da işte geçen yine Japon Başbakanı e, öldürüldü bir Moon tarikatı mensubu tarafından. Şimdi bu, bu etkiler e, söz konusu ama biz burada mesela yola çıkarak şunu diyemeyiz. İşte Japonya'nın tüm tarihini bu kültler oluşturuyor ya da yönlendiriyor. Ya da işte tüm Avrupa tarihindeki tüm gelişmeleri, işte kralların ölmesi, değişmesi, ulus devletlerin oluşması, Westfalya Antlaşması, bunların hepsini Yahudiler işte Siyonizm için yaptı. Ya da işte şöyle bir iddia var biliyorsunuz. Ee, Türkiye'de de çokça bir ara dillendiriliyordu. İşte soykırım yalan. Aslında soykırım diye bir şey yok. İsrail'in kurulması için Holocaust diye bir yalan uyduruldu. Mesela bunu, bunu dediğimizde komplo teorilerine kaptırmış oluyoruz kendimizi. Ee, yoksa tabii ki Siyonizmin hedefleri var, Nazizmin e, kült e, görüşleri var. Bu, bununla ilgili siyasete bunu yansımış ama e, ama Nazizm aynı zamanda yenilmiş, yıkılmış yani Avrupa'da yerle bir olmuş. E, yani dolayısıyla bu e, sağduyuyu elden bırakmamak gerekiyor. Birincisi bu. İkincisi Occam'ın usturası diye mantıkta bir ilke vardır mantık ilminde. O da nedir? Öncelikle e, en basit, en yakın, en rasyonel açıklamadır bir şeyin sebep-sonuç ilişkisini araştırırken yaptığımız. Belki de e, arasında sebep-sonuç ilişkisi olmayan birçok tesadüfi ya da tevafuki e, unsur sadece kurgusal olarak daha sonra ya alt alta sıralıyoruzdur ve bir tablonun içerisinde bize mantıklı gözüküyor olabilir. Yani belki de aslında çok basit bir sebepten de olmuş olabilir. Yani mesela numerolojiye kaptırıyorlar mesela yine komplo teorisyenleri kendilerini. İşte dokuz on bir, dokuz yüz on bir, on dokuz vesaire gibi bazı rakamlar üzerinde altı yüz altmış altı gibi. Yani e, evet bazı yerlerde bunlar mesela e, gelebilir alt alta ama e, belki de tamamen tesadüfi de olabilir. Algıda seçicilik yaptığımız için hani mantıksal bir hata yaparak yine bir safsata üzerinden. E, yani sadece görmek istediklerimizi görüp alt alta sıraladığımız için o bize çok e, böyle anlamlı geliyor da olabilir. E, bu şuna benziyor. Bakın başka bir komplo, e, yani bu da bir komplo teorisi aslında. İşte koskoca Türkiye Cumhuriyeti ki işte hayatta en hakiki mürşit ilimdir. İşte rasyonelite, aydınlanma olarak kendisini tanımlıyor değil mi? Yani Kemalizm, Atatürkçülük.
E, böyle bir şey üzerine işte hurafelere karşı, hatta tüm inançlara bazı e, kolları Kemalizmin, tüm inançları, dinleri böyle görüyor. Ama genel olarak Atatürkçülük nedir? İşte aydınlanmadır, işte e, değil mi? Bilim, bilim merkezlilik. Ama e, her yıl mesela doğuda bir yerde Atatürk'ün silüeti düşüyor diye bir şey yapılıyor. Yani insanlar oraya gidiyorlar. Devletin haber ajansı haber yapıyor bunu. Yani ciddi ciddi. Bu ciddiye alınıyor yani. Mesela bu çok ezoterik, çok şey e, bir şey aslında. Aşırı e, spiritüalist, aşırı ruhçu bir şey. Ama mesela çok e, akılcı olduğunu söyleyen bir dünya görüşünün mensupları dahi e, orada mesela Mustafa Kemal Atatürk'ün silüetini gördüklerini inanıyorlar. E, neden? Çünkü öyle görmek istiyorlar. Aşırı fazla seviyorlar Mustafa Kemal'i. Bunun için de orada bir dağa düşen işte bir gölgeyi e, Atatürk'ün işte zuhuru, zuhur etmesi şeklinde algılıyorlar ve bu dediğim gibi hatta resmi bir yani devlet koruması altında ve devletin ciddiye aldığı bir törene dönüşebiliyor. Şimdi dolayısıyla insanlar görmek istediklerini görürler. Ve bunun için de şimdi numaraları, astrolojiyi, astronomiyi, her şeyi kullanabilirsiniz ve görmek istediğinizi oradan çıkartırsınız. Bunun üzerine siyasal bir söylem geliştirirsiniz, inanca dönüştürürsünüz. Dediğim gibi Scientology, Mormonlar gibi Hristiyanlık içerisinde de olan, Müslümanlık içerisinde de, Yahudilik içerisinde de olan çeşitli böyle gruplar var ve bunlar dünya siyasetini de şekillendirmeye çalışıyorlar. Önemli olan şey şu: biz komplo teorilerine mi kendimizi kaptıracağız? Mesela Türkiye'de de yani bazı parti genel başkanları aşılar hakkında işte bu tarz açıklamalar yapıyorlar. İşte kuyruğumuz çıkacak diyor adam. Çocuklar şöyle olacak diyor. Yani komplo teorileri üzerinden bir şey geliştirmeye çalışıyor. Mantıklı, sağduyulu bir şekilde bir eleştiri, sebep sonuç ilişkileri üzerinden geliştirmiyor. Bence buradaki temel sorun bu. Yani sağlıklı düşünmemizi e, engellediği için komplo teorilerine karşı çıkmamız gerekir. Ama bu hiç komplonun olmadığı, hiç kült yapılanmaları olmadığı, siyasette hiç etkin olmadıkları. Dediğim gibi işte Mason teşkilatı mesela bir örnek.
Tanımınıza göre iddia ile komplo arasında çok ince bir çizgi var. Mesela biraz önce konuşmanızda da geçen İslam inancına atfedilen fakat kimilerine göre komplo olan bir Mehdilik inancı var değil mi? Kimilerine göre bu dinin içinde bir yorum, kimilerine göre de bir tahrifat. Şimdi her meseleyi bu yorum alanına hapsederek çözebilir miyiz? O iddia ile komplo teorisi arasındaki çizgiyi anlamak açısından ya da farkı anlamak açısından, ya da bazen bilimsel diye bir şey söylenilen bir şey mantık, bilimsel mantık içerisinde çözülmeye çalışılıyor. Ama en nihayetinde de orada da vurgu bilime yapılıyor. Şimdi bu iddia ile komplo teorisi arasındaki o farkı nasıl ayırt edeceğiz?
Evet, çok güzel bir soru. Burada şöyle bir e, kıstas koyabiliriz. İnsanların Mehdi beklemesi ya da Mesih beklemesi ya da makarna tanrısına tapması ya da Allah'a iman etmesi inanç alanıyla alakalı bir şey. Ee, ama bunun üzerinden, yani bu inanç üzerinden bir e, yani doğadaki ya da işte siyasetteki sebep sonuç ilişkilerini tamamen yok sayarak Allah'a iman da dahil olmak üzere söylüyorum bakın. Ki İslam ilahiyatında Allah'a iman bununla bir çelişki içinde değil. Çünkü Allah e, bizim inancımıza göre sebep sonuç ilişkileri üzerinden bir e, kader çiziyor ve özgür irademizle de bizim e, bu buralarda karar almamızı istiyor. Ama varsayalım ki Allah'a iman da bunun içerisinde kabul edelim. Sebep sonuç ilişkilerini, mantıklı akli ilkeleri yok sayarak her şeyi bir inanca bağlamak sorun. Yoksa İslam kelamında da dediğiniz gibi Mehdi ya da Mesih'e inananlar ya da inanmayanlar olabilir ama inananlar dahil hayattaki her şeyi Mehdi'ye ya da Mesih'e e, bağlar diye bir e, unsur söz konusu değil. Yani ana akım İslam mezhepler açısından söylüyorum, İslam yorumları açısından. Şimdi buradaki soru tam da burada. Yani biz bir e, olay ya da bir olguyla karşılaştığımızda bunun gerçekten sebep ve sonuçlarını çeşitli iddialar üzerinden ve deliller üzerinden mi e, tartışacağız, masaya yatıracağız makul bir şekilde ya da her şeyi zaten önceden belirlediğimiz bir genel plana indirgeyerek işte zaten bu da bunun için oluyordu, zaten bunu da burada şöyle yapmışlardı diye bir delilimiz olmadan oraya mı indirgeyeceğiz? Yani iddia ile aslında komplo teorisi arasındaki temel e, fark bu. Yoksa iddiaları tartışabiliriz, konuşabiliriz, delillerine indirgeyebiliriz, delilleri tartışabiliriz. Ama herhangi bir delil olmaksızın her şeyi bir şeye bağlamak ve onu da zaten önceden belirlendiğini iddia ediyor olmak bir komplo teorisi.